Evet sevgili arkadaşlar, yine bu dersten herkese selam. Bu dersimizde yine her zaman olduğu gibi parçamızı okuyoruz ve arkasından onu çözümlemeye başlıyoruz. Parçamızın ismi Tee trinken und eine Kerze anzünden. Das machen die Deutschen im Winter laut Umfrage am liebsten. Die Kerze muss dabei nicht so gigantisch sein wie die von 1897 in Stockholm oder Stockholm. Die war über 24 Meter hoch und hatte einen Durchmesser von 2,5 Metern. Leider ist nicht überliefert, wie lange diese größte Kerze der Welt brauchte, um abzubrennen. Bereits vor Jahrtausenden benutzte man kerzähnliche Lichter aus Tierfetten, die entsetzlich qualmten und stanken. Erst bei den antiken Römern bekamen Kerzen eine feste Form und konnten auch in Innenräumen verwendet werden. Viele Jahrhunderte lang blieben Kerzen Luxusartikel. Um 1600 zum Beispiel kostete ein Kilo Bienenwachs zehnmal so viel wie ein Kilo Fleisch. Kerzen standen deshalb fast nur in Kirchen, Palästen oder Schlössern. Dort gab es sogar einen eigenen Berufszweig, die sogenannten Wachsschnäuzer. Ihre Aufgabe bestand darin, permanent die Dochte zu kürzen, um das Rußen und Tropfen zu verhindern. Heute bekommt man Kerzen in jedem Supermarkt. Der Docht dreht sich inzwischen selbst zur Seite und verglüht. Und das geruchlose Paraffin brennt sauber und gleichmäßig. Evet. Tee trinken und eine Kerze anzünden. Çay içerler ve bir mum yakarlar. Bir mumu tutuştururlar. Kimler? Kimlerin olduğu bunun altında gizli. Yani şimdi geliyor onun cevabı. Das machen die Deutschen. İşte Almanlar, Deutschen, Almanlar böyle yaparlar diyor. Yani demek ki bir çay içip, çay içip mum tutuşturanlar Almanlarmış. Im Winter, kışın, laut Umfrage, bir ankete göre, bir araştırmaya göre, am liebsten, en fazla, en çok. Yani bir araştırmaya göre, yapılan bir araştırmaya göre Almanlar kış aylarında, kışın en fazla çay içer ve bir mum tutuştururlar.
Die Kerze muss dabei nicht so gigantisch sein. Bir mum, yani mumlar, muss dabei bu durumda nicht bu kadar so gigantisch devasa sein olamaz. Wie die von 1897 in Stockholm. 1897 yılında Stockholm'daki kadar bir mum devasa olamaz. Demek ki 1897'de Stockholm'da büyük bir şey yapmışlar. Mum yapmışlar. Ne kadarmış o? Die war über 24 Meter hoch, 24 metre yüksekliğinde und hatte einen Durchmesser ve onun çapı, Durchmesser çap demek, von 2,5 Metern, 2,5 metre çapında 24 metre yüksekliğinde bir mum yapmışlar. Leider ist nicht überliefert. Ne yazık ki bu naklolmadı, nakledilmedi. Überliefern hani dilden dile dolaşmak işte veya kayıtlar yoluyla sonraki nesillere aktarılmak diyelim. Überliefert. Wie lange diese größte Kerze? Bu en büyük mumun ne kadar sürdüğü der Welt. Größte Kerze der Welt tamlamayı tüm olarak alalım. Dünyanın en büyük mumunun ne kadar süre gerektirdiği nakledilmedi. Um abzubrennen, yanması için. Um zu kalıbını burada görüyoruz. Um zu. Abbrennen fiilinin arasına zu girmiş. Bereits vor Jahrtausenden benutzte man kerzähnliche Lichter aus Tierfetten. Yani çoktan beri, bereits, çoktan, vor Jahrtausenden, binlerce yıl öncesinden beri, benutzte man kullanıldığı kerzenähnliche, kerzenähnlich, kerzenähnlich mum benzeri demek. Ähnlich gelince bir kelimenin sonuna onun benzeri olmuş. Mesela wasserähnlich, su benzeri, kerzenähnlich, işte mum benzeri, efendim baumähnlich, ağaç benzeri şeklinde kullanabiliriz. Lichter, mum benzeri ışık aus Tierfetten. Tierfetten hayvansal yağ demek. Hayvan yağlarından üretilen mum benzeri şeyler binlerce yıldan beri kullanıldı. Die entsetzlich qualmten. Çok böyle efendim entsetzlich yani dehşetli, çok feci şekilde qualmten is veren, qualmen duman çıkarmak, is vermek. Mesela sigara, fosur fosur sigara içen birisi için de bu kullanılır yani.
Yani qualmen wie ein Schlot, baca gibi tüttürmek mesela derler. Und stanken. Stanken da stinken'in yine Präteritum hali, kokmak demek, yani çok kötü kokan. Bu tabi hayvansal bir yağdan üretilen o mum hem çok kötü duman çıkarıyor hem de çok kötü kokuyor. Yani bu çok pis kokan ve çok kötü duman çıkaran bu hayvansal yağdan, hayvan yağdan üretilen mumlar binlerce yıldır kullanıldı. Erst bei den antiken Römern bekamen Kerzen eine feste Form. Ancak Antik Roma dönemine gelindiğinde mumlar bekamen aldı, feste Form, belirli bir şekil aldı. Yani demek ki o zamana kadar böyle çok düzgün bir şekli yok. İşte bugünkü mum şeklini veya ona benzer bir mum şeklini Antik Roma döneminde aldı. Hani bekommen almak biliyorsunuz. Feste Form. Und konnten auch in Innenräumen verwendet werden. Aynı zamanda onlar ebildi, abildi. Aynı zamanda auch Innenräumen, içerilerde kullanıldı. Verwendet werden, kullanılmak. Pasif yapı yine karşımızda. Außer Räum, Innenräum. Yani binaların içinde. Demek ki öncesinde bu tür şeyler daha çok işte sokaklarda, evlerin önlerinde falan aydınlatma amacıyla kullanılmış. Ama evlerin içinde kullanılması Roma dönemine rastlıyor. Viele Jahrhunderte, birçok yüzyıllardan beri, yüzyıllardır diyebiliriz. Lang blieben Kerzen Luxusartikel. Birçok yüzyıl boyunca blieben, bleiben'ın yine Präteritumu, Kerzen kaldı, mumlar kaldı, ne kaldı? Luxusartikel, lüks tüketim maddesi olarak kaldı. Yani herkesin öyle ulaşabileceği bir şey değil. Sadece zenginler, hali vakti yerinde olanlar onu alabiliyordu. Um 1600 mesela zum Beispiel, mesela diyor 1600'lü yıllarda, hani um gelirse bir tarihin başına şulu yıllarda, şu yıllarda anlamını veriyoruz. Kostete ein Kilo Bienenwachs, tutuyordu, ediyordu bir kilo bal mumu, Bienenwachs bal mumu demek. Zehnmal so viel wie ein Kilo Fleisch. Efendim 10 kat daha pahalı idi 1 kilo etten.
1 kilo etten, yani ein Kilo Fleisch, 1 kilo etten 10 kat daha pahalıydı. 1 kilo bal mumu. Kerzen standen deshalb fast nur in Kirchen. Kerzen mumlar standen stehen, hani aufstehen, bir yerde duruyordu ya da oraya dikilmek aslında. Stehen bir yere dikilmek demek. Yani mumlar dikiliyordu bu yüzden deshalb fast neredeyse nur in Kirchen sadece kiliselerde, Palästin saraylarda, oder Schlössern şeylerde, Schloss, şato ya da kale diyelim. Kalelerde, saraylarda ve kiliselerde sadece, neredeyse sadece, neredeyse demek ki bazıları gene alabilenler varmış yani. Sadece oralarda duruyordu. Dort gab es sogar einen eigenen Berufszweig. Orada var idi, gab es sogar ayrıca bir de einen eigenen özel bir Berufszweig, uzmanlık alanı vardı. Berufszweig yani özel bir uzmanlık, özel bir iş vardı ki die sogenannten Wachsschnäuzer. Ona Wachsschnäuzer deniliyormuş. Yani Wachs'ı Schnäuzen kısaltmak, Wachsschnäuzer de işte o mumu kısaltan, mumun ucundaki fitili kısaltan kişiye deniliyor. Demek ki o mumun ucundaki fitil kendi kendine yanıp düşmüyor bugünkü gibi. Onu birinin sürekli böyle gidip orada tık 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 ucunu kes kısaltması lazım. Yoksa hem ışık vermiyor yoksa ve kötü koku yaymaya devam ediyor. Ihre Aufgabe bestand darin, bestehen in bu kelimeden bu türe şey hali, Präteritum hali. Onun görevi idi, darin, onun görevi şu idi ki, yani da meselesi var ya, permanent die Dochte zu kürzen. Devamlı olarak permanent die Dochte fitilleri, Docht fitil demek, zu kürzen sürekli olarak fitilleri kısaltmaktı. Um das Rußen und Tropfen zu verhindern. İsten Rußen istemek, işte duman, is neyse. Und Tropfen damladan zu verhindern korunmak için. Yani onun görevi fitilleri kısaltmaktı. İsten ve düşen damlalardan korunmak için. Heute bekommt man Kerzen in jedem Supermarkt. Bugün Mumlar her süpermarketten alınabilir. Der Docht dreht sich inzwischen selbst zur Seite und verglüht. Der Docht, o fitil, dreht dönüyor, sich inzwischen. Bu arada yani yanma esnasında diyelim. Bu esnada zwischen sich kendi kendine selbst zur Seite bir yana doğru bükülüyor und verglüht yanıyor. Kendi kendine yanıp bükülüyor. Demek ki öyle kolay değil yani bu aşamalara gelmesi. Und das geruchlose Paraffin, kokusuz olan o parafin brennt sauber und gleichmäßig. O yanıyor, temiz yanıyor ve eşit bir şekilde, orantılı bir şekilde yanıyor. Yani bir tarafı yanıyor, bir tarafı yanmıyor demiyor. Demek ki bunlar hep aşama aşama. Önceden işte bir tarafı çok yanıyor, bir tarafı az yanıyor. Bir adam lazım sürekli o mumu ayarlasın, işte etraf aydınlansın diye. Evet, parçamız bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı ve bildirim zilini açmanızı sizlerden istirham ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.